Erdoğan diyorum. Yedi Parti.
Tabii ki Erdoğan ya. Bir pardon, bir şey soracağım. Bu metrolar yapılmasaydı insanlara kanat mı takacaklardı havada gitmek için? Nasıl gidecekti bu insanlar? Bu kadar insan, bu kadar yoğunluk. Nereden gideceklerdi ya? Nasıl sığacaktık bu yollara, soruyorum size. Hayır efendim, ben çok geliştiğimize inanıyorum. Sizin gibi düşünenler olmasa daha da güzel gelişeceğiz. Anlayamayız. Çünkü siz bizim yaşadığımızı yaşamadınız. Siz lüks içinde yaşıyorsunuz. Lüks, lüks. Vallahi lüks içinde yaşıyorsunuz ya. Benim çocuklarım da var. Aynı sizin düşüncede. Hayır efendim. Güle güle. Güle güle. Güle, vatan sevmeyen gitsin. Vatanı sevmeyen gitsin. Anladın mı? Ben soğan ekmek yerim ama bu vatanımı terk etmem. Yerlerde sürünürüm, vatanımı terk etmem. Savaş çıksa en önde yol alırız. En önde. Vatanımı terk etmem.
Yedili Parti'ye vermeyi düşünüyorum.
Tabii ki reise ya. Başkasını tanımam ki. Çünkü ötekiler cambaz da ondan.
Saadet Partisi'ne veririm.
Erdoğan'ı. Göbeğe bak, göbeğe. Maşallah, maşallah. Maşallah göbeğe. Bir sene zordayız diye herifi arkaya yere, yere atıp ezmek mi lazım yani? on sekiz sene baktı, iki sene de sen sabret. Ekonomik kriz var, dünyada var, bizde de var. İki sene sen sabret, sen. Dişini sık. Bu ülke tankını yapan, topunu yapan, uçağını yapan, hastanesini yapan, yolunu yapan bir insanı yarı yolda koyarsanız hepimizin geleceği berbattır. on sekiz sene krallar gibi geçindik. Krallar gibi, krallar gibi. Hiçbir şeyi de satmadı.
Satmadı mı?
Hiçbir şey satmadı. bin dokuz yüz seksen ikide, bin dokuz yüz seksen iki yılında Türkiye Şeker Fabrikalarının toplantısında ben şeker fabrikalarından emekliyim. Ustabaşıydım.
Evet.
Şeker fabrikasını satın dedim. Ben seksen ikide satın dedim.
Ha, sen söyledin.
Evet. Hayır, hayır. Çiftçi yirmi ton pancar getiriyordu kamyonun üstünde. Diyordu abi on ton çıkarsa kamyonumu bırakır giderim. on ton toprak getiriyorlardı. Şu anda Muş Şeker Fabrikası özel sektöre satıldı. bin yedi yüz elli kişi üç bin beş yüz ton pancar kesiyordu. üç yüz yetmiş beş kişi beş bin beş yüz ton pancar kesiyor.
Senin gibi yanlış
Hadi hayır, hayır. Devlet vergi toplar, devlet fabrika çalıştırmaz. Devlet vergisini toplayacak, vatandaşa gelecek. Kim yapmak istiyor fabrika? Gel kardeş, yüzde kırk da hibe veriyorum diyor sana. Elektriğini de sana ucuz veriyorum. Gel doğuda istediğin fabrikayı kur. Kim? Hepsi veriyor para. Hepsine veriyor. O adamdan ben de aldım o paradan. Ben de faydalandım.
Genç politikaları değişmedikçe şahsım adına ben AK Parti hükümetine oy vermeyi düşünmüyorum. Ha şunu sorarsınız. AK Parti hükümetine vermeyeceksin de kime vereceksin? Ben altılı masadan da memnun değilim.
Neden Erdoğan olmasın ki? Yolumu o yaptı, köprümü o yaptı, hastanemi o yaptı, okulumu o yaptı, üniversitemi o yaptı. Aklınıza gelebilecek, gelemeyecek. Muhalefetin o yedili masanın hayal dahi edemeyeceklerini Erdoğan yirmi senedir yapıyor zaten. O dururken başkasına oy mu verilir? Kesinlikle Allah'ın izniyle iki bin yirmi üçte en yüksek oyla Erdoğan'ı yeniden başkan yapacağız.
İnşallah.
Erdoğan yanlış yapabilir, hainlik yapmaz hiç olmaz bu memlekete. Yanlış yapabilir, yanlış politikaları olmuştur, olabilir de. Herkesin de yanlışı vardır. Ama hainlik asla yapmaz bu memlekete.
Gözüm yedili masada ne hayır gördük ki şimdiye kadar, bundan sonra da onlardan bir hayır gelecek. Akşener, Ayasofya açılmaz diyor. Ya senin ipini kim tutuyor ya? Niye diye açılmaz Ayasofya? Madem ki sen bu ülkeyi yönetmeye talipsin, git Fatih'in vakfiyesini bir oku bakalım.
Erdoğan'a yok vermeyeceğim. Türkiye'nin halini görüyorsun. Çoğu millet boş geziyorlar.
Niye boş geziyor?
Geziyorlar abi.
Niye boş geziyor?
Çoğu boş geziyor.
He?
Çoğu boş
Bu millet niye boş geziyor? İş olmadan da mı boş geziyor?
Evet. O senin şeyine göre. Ben vere- Ben veremem.
Neyin şeyine göre? O zaman bu milleti göstermeyeceksin böyle.
Ben veremem.
Böyle kendi adam konuşacaksın.
Ha.
Böyle boş deyip de kendinden burada nar atmayacaksın.
Ben vermeyeceğim abi.
Sen verme de ha. Burada milleti benim adıma konuşma. Benim adıma konuşma burada.
Niye konuşuyorsun?
Benim adıma konuşma kardeşim. Sen benim adıma konuşamazsın. Ben boş geziyorsam burada keyfimde geziyorum.
Sen boş gezemezsin.
Ben burada keyfimde geziyorum, keyfimde. Sen kendi adına konuş.
Sen de kendi adına konuş.
Sen kendi adına konuş. Buradaki milletin adına konuşma.
Sen de kendi adına konuş.
Kendi, Burada milleti gösterme o zaman.
Heh.
Buradaki kalabalığı gösterme. Sen kendi adına konuş.
Ya sen de kendi adına konuş.
Kardeşim o zaman buradaki milleti kalabalığı göstermeyeceksin. Kendi adına konuş.
Kendi adıma da konuşuyorum.
Heh, kendi adına konuş.
Evet.
Milletin adına konuşma.
Sen de kendi adına konuş.
Sen şuradaki dükkanları bir gezdin mi?
Ben zaten gidiyorum.
şu, Şu dükkanları bir gezdin mi? Şu Mısır çarşısına bir girdin mi? Sokaklardaki alışverişi bir gördün mü? Gördün mü? Milletin şuradaki alışveriş yaptıklarını gördün mü?
Benim gözlerim var. Senin var mı?
Sen gördün mü?
Sen bak.
gördün mü? Şurada gel bakayım bir tane dükkan boş mu?
Ben görüyorum.
göster bakayım bir tane dükkan boş mu?
Ben görüyorum. Sen nerelisin hemşerim?
Sen benim nereli olduğumu ne yapacaksın?
Sen ne yapacaksın?
Benim memleketime göre mi şey yapacaksın?
Ben istediğim gibi konuşurum.
Memleketime göre mi konuşacaksın? Ya bunlar gelmeden memleketi bölmüşler. Bunlardan memlekete bir hayır gelmez. Yedili ganyan bunlar. Var mı reisten başka ya? Reisin yaptıkları ortada.
Bunlar gelirse emekli maaşları ödeyemezler. Billahi ödeyemezler.
Ben yediliye veririm, Erdoğan'a kesinlikle vermiyorum.
Ben Erdoğan'a vereceğim. Ben onları tanımıyorum zaten.
Aralarında anlaşamıyor, Türkiye'yi berbat ederler ya. Erdoğan'a vereceğim tabii.
Erdoğan.
İkisine de oy vermem.
Erdoğan'a veririm.
Tabii Millet İttifakı ya. Demokrasi gelsin ülkeye. Tek adam memleketi uçurdu ya.
Erdoğan abi.
Demirtaş'a.
Erdoğan'a veririm.
Erdoğan.
Erdoğan'a veririz kardeş. Kendi aralarında anlaşamıyorlar. Hükümeti nasıl yönetecekler?
Dünya bir tarafa, Erdoğan bir tarafa.
Erdoğan'a.
Ben tek kişiye veririm. Erdoğan. Göz var, nizam var. Adamlar yerin altından girmiş, üstünden çıkmış. Karın mı doyuracak? Havadan gidersen karın mı doyacak? Kolun olmazsa, bacağın olmazsa yürüyebilir misin? Yemek yiyebilir misin kolun olmazsa?
Aslında hiçbirine oy kullanmam.
Reis babaya. Bir daha dünyaya böyle lider gelmiyor.
Yedili parti değil, yetmişli parti olsalar olmuyor. Büyük fark var arada. Kıyaslanmaz bile.
Ya Erdoğan yedili parti ne ya? Proje tamamen yani. Kılıçdaroğlu mesela çıktı, askeri tehdit et. Teröre omuz veren askeri sevmez. Bu net yani. Bunun ben neyine oy vereyim?
AK Parti.
AK Parti'den başka oy vermem abi.
Erdoğan'a veririm abi.
Yedili partiyi Allah göstermesin ya.
Memleketin başına sıkıntı bular yani.
Reise reise. Yedili parti kendine hayır yok. Millete mi hayır olacak?
Erdoğan tabii ki.
Erdoğan'a. Tayyip Erdoğan.
Reise veririz.
Erdoğan'a.
Erdoğan. Altılının direği çökmüş. Zemini sağlam değil.
Sonuna kadar Tayyip Erdoğan diyorum.
Erdoğan'a.
Altılı ganyan var, bir de yedili plase var. Onlar plase. Yedili plase de var. At yarışına uyduralım. Erdoğan'a vereceğiz yine. Rakip yok yanında da onun için. Yani biz Erdoğancıyız ama illa Erdoğan olsun diye de bir şey yok. Varsa Erdoğan'dan üstüne ona verelim.
Tabii ki de Erdoğan'a vereceğim. Kime vereceğim? İslami çizgide en uygun bize hayatı yaşatacak kişi Erdoğan olduğu için ona vermek zorundayız.
Şimdi yedili masa dediğin onları niye vereyim? Durup dururken yani şimdi başından bu millet iş mi arıyor yani? Şimdi bazıları bağırıyor çağırıyor. Yani bu insanlar tokluktan bağırıyor ya. Ya acıktan değil.
Cumhur İttifakı'na veririm. Çünkü devletin birliğini, beraberliğini sağlayacak sadece Cumhur İttifakı. O birileri düşündüklerini yaparlarsa bu ülke uçuruma gider. Ne Akdeniz'de, ne Suriye'de, ne Irak'ta politikalarına hiç açıklama yapmıyorlar. Onun için asla ve asla Cumhur İttifakı'ndan hayırsına vermem.
Almanya'da gelsinler götüreyim iki bin euro vereyim, bakayım nasıl geçinecek. iki bin euro ile geçinemiyor. Almanya ucuz, bir ayda araba alırım. Nasıl alıyor bir araba? Bir Nutella dört euro olmuş. Pirinç yedi liraydı, on dört lira oldu. Onun için çoğu yalan söylüyor. Öbür röportajcılar, Almancılar ikiye bölünmüş. Doğru söylersen ikiye bölünmemişsin. Türkiye'de pahalılık var ama Almanya'da da var. Mesela mazot yakıyordum. elli sente alıyordum litresini. Geçen sene birinci ayda bir altmış yediye aldım. yüzde iki yüz zam olmuş.
Milli Savunma Bakanı H D P'ler diyor bize verecek. Neden anlaşılmıyor? Ondan anlaşılmıyor işte. İnşallah dağılır, batarlar, giderler hepsi.
Ben Erdoğancıyım.